Gece bir şey izlerken baban yakaladığında. Ne yapıyorsun lan sen? Baba! Saat burada gece üç olmuş. Hayırdır, ne oluyor? Ne izliyorsun, o ne? Baba film izliyorum. Film izliyorsun. Allah Allah. Nasıl bir filmmiş bu? Baba normal bir film. Normal bir film. Saat üçte. Normal. Normalse konusunu anlat bakayım. Nasıl bir filmmiş? Baba bak şimdi. Bir tane erkek var. Bir tane de bacı var. İşte bunlar ee, baba gerisini boş ver ya. Vallahi boş ver. Normal bir film yani. Öyle olduğundan emin misin? Aşk olsun baba ya. Aşk olsun, aşk olsun. Ben sana hiç yalan söyler miyim? Tamam o zaman ver bakayım telefonunu. Ya baba ne gerek var şimdi? Kendi gözlerimle görmek istiyorum. Tamam baba ya, al. Ver bakayım lan.
Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı.
Oğlum bu ne lan? Pepe. Ulan ben senin ağzına s- Ulan yirmi beş yaşında oldun, yirmi beş. Hala Pepe mi izliyorsun?